Bu emirlikleri, Birleşik Arap Emirlikleri'ni bir şirkete benzetirim.
Öyle zaten. Öyle zaten. Şimdi dolayısıyla bunlar 1990'lı yıllara kadar Orta Doğu diktatörlüğünden kaçan insanların da aslında sığınaklığını yaptılar. Yani mesela Kaddafi'den mi kaçıyorsun? Kendine bulabileceğin en güzel yaşam alanı Dubai'ydi ya da Abu Dhabi'ydi ve buraya sığındılar. 1990'lara kadar da bu şekilde gitti ama Birleşik Arap Emirlikleri iki şeyden hassasiyetle kaçındı. Bunlardan bir tanesi Arap milliyetçiliği, o zamanlar için söylüyorum. İşte Nasır'ın falan hortladığı zamanlar biliyorsunuz Arap milliyetçiliği nasıldı? Gerçi Dubai <coughs> 1971'de Birleşik Arap Emirlikleri ihdas edildi, bağımsızlığına şey yaptı ama Arap milliyetçiliği bugün dahi hakikat olan bir şeydir. Bundan ısrarlı bir şekilde 90'lara kadar kaçındı. Bir de İslamcı akımlardan kendisini önemli oranda korudu ama 90'lara kadar da Orta Doğu'daki diktatörlüklerden kaçan Araplar açısından da önemli bir kent haline gelmişti. Özellikle Abu Dhabi ve Dubai. 2011'de yalnız Arap Baharı ortaya çıkınca Turgay Güler direkt bu işi kendileri açısından bir tehdit olarak gördüler ve Suudi Arabistan'da dahil olmak üzere bir koruma güdüsü içerisinde davranmaya başladılar ama 2014 bu işin kırılma noktası oldu ve 2014 yılından sonra özellikle de Mursi'nin Müslüman kardeşlerin bir temsilcisi olarak Mısır'da iş başına gelmesi bu Körfez ülkelerinin heybedeki büyük turp acaba biz miyiz sualini sormaya getirdi. Ve Türkiye'nin bu konudaki tavrı çok önemli ve belirleyici bir roldü. Türkiye şunu sürekli olarak masada tuttu. Hangi coğrafya olursa olsun halkların talebi doğrultusunda oraya bir iktidar gelsin deyince Türkiye ile olan ilişkiler tabii büyük bir kırılma noktasına gitti. Peki nerede karşımıza çıktı? Libya'da karşımıza çıktı. Katar'a koyulan ambargo ve kuşatmada karşımıza çıktılar. Suriye'de Esed'in yanında zaman zaman yer alarak karşımıza çıktılar. Somali'de Eşşebap terör örgütüne verdikleri destek bizzat Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu tarafından dillendirildi. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la birlikte hareket ettiler ve Doğu Akdeniz'de Libya siyasetini Türkiye'nin çökertmek için ellerinden gelen bütün argümanları ortaya koydular. 15 Temmuz'un içerisinde Dahlan vasıtasıyla rolleri oldu ve 15 Temmuz'dan sonra da bugün FETÖ medyası olarak bildiğimiz birçok medya kuruluşlarına da alan açtılar. Şimdi bunların kenarından falan dolaşmıyoruz. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'nin önüne çıkartmış olduğu pozisyonu.
Hasmane.
Şimdi analizimizi şunun üzerinden yapalım. Buralarda ne değişti? Biz mi değiştik? Birleşik Arap Emirlikleri mi değişti?
İşte buraya dikkat.
Şimdi mesela şu çok kolay. Bu kolaycı. Ben bu konformist kafaya hayranım mesela. Çıkıyorlar kerli ferli kanallarda.
Ne oldu? Para için Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiniz. Ne güzel ya. Hiç böyle düşünmeye, analiz etmeye, nerelerde karşınıza çıktı, oralarda ne oldu, gelinen durum ne, bununla ilgili bir yorum yapmaya gerek yok. Ha, adam orada bir beraber yürüdük şarkısı söyledi, tav oldunuz. O zaman 15 Temmuz'un şehitleri ne olacak? Gibi, tamam mı? Sapla samanı birbirine karıştırır şeyler. Şimdi Libya konusu
Ama aynı adam PKK'ya bugüne kadar tek kelime PKK'ya değil, PKK'ya silah yardım eden Amerika'ya 40 bin insanımıza kıyan, canından eden Amerika'ya tek laf etmemiştir.
tek kelime etmişliği yok. Da. Ona da etmişliği yok. Tabii. Tabii. Şimdi bu parametreler üzerinden gidersek bizim dinleyicilerimiz bu konuyla ilgili ne demek istediğimizi bizden daha iyi anlıyorlar. Libya konusunda 2011'de Muammer Kaddafi özellikle Fransa'nın ortaya da girmesi ve Amerika'nın da onay vermesiyle ortadan kaldırıldı. Ve 2011 yılından sonra Birleşik Arap Emirlikleri çok büyük petrol kaynakları olan Libya üzerinde önemli yatırımlar yapmaya başladı. Ve buranın yönetimini birileri şekillendirmeden mutlak benim şekillendirmem lazım gelir anlamına gelen bir siyasetle Libya'ya ağırlık koydu. Hatta Mursi'nin siyasetinden bir şekilde etkilendiği için Mursi'nin 2013'teki darbeyle Sisi tarafından devrilmesinden sonra Libya üzerinde Sisi ile beraber hasreten ağırlık koydu. Libya üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 2011'de, 12'de, 13'te, 14'te, 15'te, 16'da 5 yıl boyunca siyaseti neydi? Koca bir hiç. Niye? Çünkü 2013'te, 2014'te, 2015'te, 2016'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti Gezi Kalkışması, 17-25 Aralık olayları, MİT tırları ile ilgili krizler, Suriye krizi, işte Aynel Arap'ın DAEŞ'in eline geçmesi, Türkiye DAEŞ'ta iş mi tutuyor, Suriye'de ne oluyor, çukur terörleri, patlayan bombalar bunlarla geçirdi. Yani yerinde patinaj çekti. En sonunda da 15 Temmuz. Şimdi siz bunlarla patinaj çekerken birileri aslında hem Doğu Akdeniz'i hem de Libya dahil olmak üzere birçok coğrafyayı parselledi, büyük yatırımlar yaptı. Türkiye tabii Libya'ya ne zaman müdahil oldu? 15 Temmuz sonrasında Doğu Akdeniz siyasetini ortaya çıkarttı ve deniz yetki alanlarının sınırlandırılması ile ilgili anlaşmayı tuttu, Trablusgarp hükümetiyle imzaladı. Neden Trablusgarp hükümetiyle imzaladı? Çünkü Birleşmiş Milletler nezdinde meşru devlet buydu. Ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz siyasetiyle eşgüdümlü olarak bu anlaşmayı imzalaması fincancı katırlarını son derece ürküttü. Ve hemen dediler ki Halife Hafter'i gönderelim. Biz zaten bunu Virginia'nın CIA çiftliklerinde yetişmiş 30 yıl boyunca. Macron desteğini sundu. Almanya bile Mısır'a silah sattı. Onun üzerinden Libya sahasına aktarıldı.
Mısır'ın ordusuna ait bütün silah sistemleri buraya aktı. Birleşik Arap Emirlikleri son derece büyük destekler verdi. Hatta şunu söyleyeyim. Amerikan senatörü, senatosundaki senatör Menendez, Bob Menendez bir soru önergesi, Türkçe, yani onun İngilizce karşılığı tam ne olarak bilmiyorum, sordu. O da şu: son kullanıcı belgesi dediğimiz bazı silahların o ülkenin dışına çıkartılmaması ile ilgili taahhüde rağmen BAE'ye satılan bazı silahların Libya sahasında ortaya çıkması ile ilgili Bob Menendez Amerikan senatosuna bir takım soru önergeleri verdi. Biz oradan anlıyoruz ki Amerikan Kongresi'nin onayıyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne satılmış silahlar hep Libya'ya taşındı. Ve dediler ki Türkiye'nin taşıma suyla Libya'da değirmen döndürmesi mümkün değil. Bununla ilgili izdüşüm siyasetini Türkiye'de takip edenler ne dedi Turgay Güler? Biz vereceksek desteği Hafter'e vermeliyiz. Çünkü Hafter seküler bir yapı.
Cihat ilan eden seküler yapı.
Ya bravo. Ve 3 gün içerisinde Trablusgarp düşecek dediler. Dedikleri olmadı. Trablusgarp'ın sokaklarından son anda Türkiye olaya müdahil oldu. O eşkıya çetelerini Trablusgarp'ın sokaklarından temizledi. Arkasından çok büyük bir hava üssü olan Vatiya askeri üssünü ele geçirdi. Arkasından Tarhune bölgesini ele geçirdi. Ta konuyu Sirte Cufra hattına getirdi ve dayadı. Sirte Cufra hattına kadar getirip dayadığında Türkiye'nin karşısındaki blokta Fransa, Mısır, Wagner özel askeri şirketleri, Amerika Birleşik Devletleri, birçok bir konsorsiyum vardı.
Amerika.
Buna rağmen Türkiye tek başına dengeyi sağladı. 2 yıldan bu yana Libya'da tek bir mermi dahi patlamıyorsa, göreceli olarak büyük bir huzur geldiyse Türkiye'nin getirmiş olduğu dengeyle alakalıdır. İşte bugün Dibeybe ile Başağa arasında ayrıca tartışma konusu olan ve bizim de programımızın içinde yer alacak Libya konusu var. Orayı ayrıca değerlendiririz. Şimdi bana sorar mısın? Birleşik Arap Emirlikleri Libya konusunda Türkiye BAE karşısında bir geri adım attı mı atmadı mı?
Atma.
İşte ortada. Sirte Cufra hattına kadar getiren, Hafter'e Trablusgarp'ı teslim etmeyen, meşru hükümeti ayakta tutan, Dibeybe hükümetinin seçimlere kadarki süreç içerisinde önemli bir rol üstlenmesini sağlayan, Berlin'deki konferansa kendisini davet ettiren ülkenin adıdır Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Peki buradan bir ricat söz konusu mu? Hayır. O zaman gelelim Doğu Akdeniz'e. Çünkü Libya konusu Doğu Akdeniz'le de alakalı.
Ya Yusuf Alabarda. Araya gireyim diye çevirdim.
Bunu ben artıya çevirdim. Anlattım bunu.
Yani ancak bu kadar anlatılır.
Yani bu parametreler, şunu söyleyeceğim. Bu parametreleri incelemeden o öyle dedi, bu böyle dedi, bu doğru bir şey değil kardeşim. Koyalım parametreleri bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.